Misafirliğe gitmek böyle olur mu? Konuk dediğin bu kadar konuşur mu? Eleştireceğim diye çıkarttı bokunu. Çıktı bir şerefsizi ye bulduğunu. Çatal solda olacakmış, bıçak sağda. İki mum yanacakmış, çiçek ortada. Hep dedikodu dönüyor bu masada. Şahin K koysun bu malların amına. Sarımsağı çok kaçmış, tuzu az gelmiş. Arkadaş böyle çorbaları sevmezmiş. Sanki padişah sofrasında yetişmiş. Sizin ananızı siksin medyum memiş. İki lokma almadan bırakıyorsun. Sofra bereketini kaçırıyorsun. Ne kadar çok muhtaç var biliyor musun? Yemekteyiz orospunun çocuğusun. Yemek yendikten sonra yapıyor sürpriz. Madem çok meraklıysan yap bir striptiz. Biz de yapalım buna teknik analiz. Ananızı sikeceğiz arz ederiz.
Yıl 1905'te doğdu aşkımız. Sarı kırmızı akar bizim kanımız. Cimbom'a feda olsun sana canımız. Ölene kadar hep senin yanındayız. La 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 la. La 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 la.
Abi bir aşk.